Evet Demet Hanım, iyi akşamlar, nasılsınız?
Evet, Demet Hanım. O kadar güzel dans ettiniz ki gelip izleyelim dedik.
Gerçek nereden gördünüz tabii story diye bir şey var, sorma. Ben onları hep unutuyorum.
Sos sosyal medya.
Böyle çok çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkürler.
Böyle e, çok arkadaşlara e, kapalı bir prova yaptık aslında.
Sesinizle mest ettiniz mahalleyi aslında diyebiliriz.
Evet.
Gerçek siz burada mı duydunuz? Ne oldu?
Bir, biraz <laughs> çok güzeldi, gayet iyiydi.
Neler oldu bana? <laughs> Bana doğru söyleyin. Kimden gördünüz? Çok teşekkürler.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
Çok iyi, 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 çok iyi. Ee, işte şarkı söyleme olaylarımız. <laughs> Her zaman bir bahane arıyordum. Ee, her seferinde söylemek için. Çok zevk alıyorum ve evet yani
İyi denk geldi diyebiliriz.
Bunu böyle profesyonel anlamda yapmayı düşünüyor musunuz?
e, devam edeceğim. Evet, evet.
Daha yo
Yapıyor zaten.
Evet, evet.
yapıyor yapmıyor biliyorum.
<laughs> Ya o kadar tatlı ki.
Daha çok böyle yani.
Yapıyor zaten. <laughs> Çaktırma.
Peki, Can Bonomo ile en son.
Arkadaşlar
Arkadan bayağı güldü.
Allah Allah.
Ee,
Bir dedikodu mu var acaba?
Ay ama sen de bu, bu, bu kafayla nasıl yaşıyorsun? İnsan böyle yaşayamaz yani. O benim grubumda, grubum e, Bir Demet Band. <laughs> Evet, çok tatlı bir.
Can Bonomo ile de en son güzel bir düetiniz oldu.
Evet, evet. Evet, evet. Onlar hep böyle bir bahaneydi zaten.
Evet, güzel de tepkiler geldi.
Hep arkadaşlarım sağ olsun, hadi şimdi, hadi şimdi diye diye böyle küçük küçük şarkılarla şey yapıyorduk ama şimdi artık yeni bir Christmas Market'in şeyinde bir konserimiz oldu.
Evet.
Büyük konser. Arada büyük konserler, arada böyle açık prova konserleri. Ee, seviyorum. Hem pandemi için tiyatro oyunundan daha az tehlikeli geliyor bana. <laughs> Çok fazla yakın yakında olmuyorsun.
Hep, evet, hep düette görüyoruz sizi. Multitap'la yaptınız mesela, Can Bonomo ile yaptınız.
Evet, evet.
Bireysel olarak bir şeyler de yapacak mısınız?
Bireysel işte şimdi, evet, yeni. Bir, bir, evet, bir albüm gelecek.
Hı hı, süper.
Geçtiğimiz günlerde Doğa için Çaldı'da Kazmalıyım söylediniz.
Evet, evet, evet.
Bireysel olarak. Tepkiler nasıl oldu onu soralım.
Güzel, güzeldi. Çok, çok güzel bir Doğa için Çal, e, çok iyi bir şey yapıyor. Yani yıllardır tek başına. E, çok da faydalı, çok da farkındalık yaratacak e, bir proje. Yaratıyor da zaten.
Peki iki bin yirmi birin de sonuna doğru yaklaştık artık.
Evet.
Bir değerlendirirsek sizin için nasıl geçti?
Yani ben öyle değerlendirmeye herkes kendi hayatı e, tarafından e, su gibi geçti.
Evet, sizin için nasıl geçti?
Ben hiç anlamadım. Ben pandemiye girdiğimizden beri kaç sene, ben zaten senelerle ilgili benim şeyim yoktur. Yani iki bin yirmide miyiz, on dokuzda hep karıştırırım. Artık iyice kafam dağıldı. E, o yüzden yani e, kaderini en yüksek potansiyelle yaşamaya çalışan varlıklar olduğumuza <laughs> sığınarak <laughs> insan evladı olma yolculuğuma devam ediyorum. <laughs> iki bin yirmi ikide de devam edeceğim.
Temennimiz o yönde diyorsunuz.
Planlar yapıldı mı iki bin yirmi iki için? Hani İstanbul'da mı olacaksınız, yurt dışı mı, yılbaşı?
Yılbaşı planlıyoruz.
Ben öyle, onlar bile benim için uzun vadeli planlar. Öyle uzun, <laughs> yani bir hafta sonrası bile uzun vadeli plan artık. Pandemi iki yıllık şey bunu bize anlattı.
Sizler ne yapıyorsunuz? Var mı plan?
İyiyiz biz de.
Bizim planlarımız yok, çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
Çalışıyorsunuz.
Aynen. Anı yaşıyoruz biz de. Carpe diem modundayız.
<laughs> Çok iyiymiş. Vallahi güzel.
Peki.
Güzel. Çok kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
iki bin, iki bin yirmi ikide böyle sevenlerinizi mutlu edecek bir haber falan alabilir
Çok sağ olun.
Verdi.
miyiz?
Aa, sen konuştuklarımızı dinlemiyor musun?
Hayır, o anlamda değil.
Duygu Allah aşkına sevenleri mutlu olmayacağım.
Erkek, hayır.
Yok,
Ben albüm yaptığımda
Hayır.
yeni yıl mesajı olarak dedim.
seven...
Hayır, hayır, hayır. Erkek arkadaşınızla ilgili ben
O Bitcoin'le uğraşıyordu.
Seven.
sormak istedim.
Ay beni seven, gerçekten sevenler bu kadar hayatımın içine girmezler. <laughs> Ama güzel haber verdim herhalde ya.
Barış, Evet evet güzel. Çok teşekkürler.
Beraber çekelim.
Evet Barış git sen de.
Yok ben...
Gel gel, çok istedim ya.
Hadi geç hadi geç çekeyim sizi gel.
Hadi bunu basın.
Beraberiz ama.